Medresenin eğitim sisteminin merkezini oluşturduğunu söyleyeyim. En geliştirilmiş eğitim modeli medresedir. Yani akıl artı kalp eşittir ruhtur. Eğitim sistemi çocuklarına, genç kuşaklarına ruh veremediği sürece kesinlikle hiçbir işe yaramaz. Yani o yüzden beş ilkeyi hayata geçirmek zorunda. Bir, ideal verecek, özgüven verecek, ahlak verecek, tevazu dolayısıyla saygı verecek. Yani bu beş, beş ilkeyi hayata geçiremezse kesinlikle o toplumun mezarını kazıyor demektir. Şu an mevcut eğitim sistemi bizi mahvediyor. Yani bu eğitim sistemini hiçbir şekilde bir yere gidemeyiz. Bunun e, bizim modelimiz üzerinden, yani bizim modelimiz dediğimiz şey dünyada geliştirilmiş en mükemmel modeldir. Bugün medrese sistemi Amerika'da doktora programlarında uygulanıyor. Adamlar hoca talebenin dizine oturuyor değil mi medresede? Talebe hocanın dizinin dibine oturuyor. Medrese, yani Amerika'da doktora programında yapılan şey bu. Yani bütün Amer- üniversiteleri kuran, yani bütün işte e, Cambridge'i kuran, Oxford'u kuran, Sorbonne'u kuran, Paris Üniversitesi'ni kuran, Marburg'u kuran, İtalya'da Bologna, Padua, Palermo üniversitelerini kuran bizim üniversitelerimiz. Bizim üniversitelerimizi model aldı bu adamlar. Yani birebir yüz yüze zihnini işletecek, kalbini harekete geçirecek ve dolayısıyla ruh verecek model. Bu model insanlığı kurtaracak yegane modeldir. Yani ilim çıkacak, o irfana dönüşecek. Oradan da hikmet çıkacak. Alim, arif ve hakimler yetişecek. Umarım burası böyle bir yolculuğa öncülük eder.